Yanımızda Hak-İş Özsağlık İş Sendikası Eskişehir Şubesi Başkan Adayı Ahmet Çetinkaya var. Kendisiyle yaklaşan seçim sürecini konuşacağız. Ama Türkiye'nin seçim sürecini değil, sendikanın seçim sürecini konuşacağız sevgili Çetinkaya.
Evet. Evet.
Seçim tarihi belli miydi? Deprem işleri falan girdi araya ya. Ertelenme durumu oldu mu? Var mı bilgi?
Tabii şu an için kongrelerimiz biraz depremden dolayı ertelendi. Ben öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza başsağlığı, şifalar diliyorum. Ülkemize, milletimize geçmiş olsun inşallah. Yani depremden dolayı tabii yürütmeler biraz durdu, kongrelerimiz biraz durdu. Şu an için ben de Akif Bey 11 yaşından beri sanayide büyüdüm. Deprem bölgesine Hatay, Antakya tarafındaydım. Kendim demir doğrama kaynak işleriyle ilgilenirdim. Bu süreçte tabii spiral taşı, ne bileyim işte hilti makinesi gibi böyle aletleri profesyonel bir şekilde kullandığım için orada elimden geleni yapmaya, evet ben de gittim orada elimden geleni yapmaya çalıştım.
Siz de gittiniz yani.
İnşallah faydalı olabilmişizdir.
Çıkardınız mı enkazdan insan?
Yani şöyle daha çok ceset çıkarttık. Bir çocuk çıkartmışlardı hemen karşı enkazımızda. Maalesef ülkemiz zor zamanlar geçiriyor. İnşallah bu durumlar en kısa zamanda toplanır ve eski güzel günlerimize tekrar geri döneriz. Bu deprem süreciyle alakalı bizim sendika olarak genel merkezimizin çok güzel çabaları var. Genel başkanımız ilk yönetimiyle birlikte ilk günlerinden beri sahada üyelerimizin ve depremzedelerin yanında olmak için deprem bölgesine intikal ettiler. Gayet güzel girişimlerde bulundular. Son zamanlarda yine bağış adı altında Hak İş üyelerine bağış çağrısı yaptı ve bununla ilgili bağış çağrısıyla ilgili bizim
Evet.
üyelerimiz WhatsApp gruplarından bunu öğrenmiş oldu.
Ciddi yardımlar toplanmıştır.
Tabii ciddi yardımlar toplandı. Genel Başkanımız geçenlerde 70 milyona yakın, 70 milyon bir bağış yapıldığıyla alakalı bilgilendirme mesajı paylaştı. Yalnız Eskişehir'de durum bu konuda içler acısı. Eskişehir'de duyarlı üyelerimizin duygularına tercüman olamayan bir Eskişehir Şube Başkanı var. WhatsApp gruplarında şu an kendisi linç ediliyor maalesef. Çünkü eski üyelerimizden, tabii aynı zamanda benim rakibim olur kendisi.
Sizin de rakibiniz şu an.
Mevcut başkan üyelerinden dekont istedi. Bu meseleyi bile hiç utanmadan maalesef tabii yani üyelerimiz bizim tamamen temiz duygularla bağışını yapıyor ama kendi kişisel ve menfaatleri, çıkarları Nefsani düşünceleri kendine esir aldı ve dekont istedi üyelerimizden.
Yani hani sağ elin verdiğini sol el görmeyecekti. Vallahi her yardım maddi olacak diye bir kaydı yok. Manevi yardım da olur.
Tabii ki yani
Siz gidip orada hilti falan kullanmışsınız işte.
kesinlikle dekont istedi ve bu dekont istemesini kendi çıkarları için kullanacaktı. Maalesef biz buna engel olduk. Üyelerimiz bunlara engel oldu. Üyelerimiz çok tepki gösterdi. Yani verdiğin yardımın maddi ve manevi bir şekilde yardımın dekontunun olmayacağını, olamayacağını, bunun neden talep edildiğini açıkçası merak ediyorlar. Ben tabii çok saçma, ben bunu cevaplıyorum.
Saçma.
Kendisi ben şöyle yaptım, böyle yaptım. Eskişehir olarak işte biz Filiz Taşdelen olarak ben bunu böyle yaptım diye kendini sosyal medyada ya biraz hem genel merkeze şirin gözükmek için hem Eskişehir'in siyasetine şirin gözükmek için elinden geleni yapmaya çalışıyor ama insanların duygularıyla oynuyor.
Genel merkeze şirin gözükmek için miydi?
Tabii duyarlı üyelerimiz de buna karşı çıkıyor. Ben de keza aynı şekilde her zaman karşı çıkmaya devam edeceğiz. İnsanların bu şekilde temiz, şeffaf, samimi düşüncelerini ona malzeme etmeyeceğiz açıkçası.
Yani rakibinin siyasi propaganda mı yapmaya çalışıyor?
Siyasi propaganda yapıyor. Ne yaptığını açıkçası kendi de bilmiyor ama bizler çok iyi biliyoruz. Atıyorum örnek vereyim, mesela AK Parti İl Başkanımız Sayın Zihni Çalışkan Bey'in bazı kurum içerisindeki üyelerimizle olan konularda Zihni Başkan'ın ağzından konuşuyor. Bu Zihni Başkan'ın işte hiç hoşuna gitmez, seni ilçeye sürer gibi tehditlerde bulunuyor. Ama kimse inanmasın, ben şunu söylemek istiyorum. Zihni Başkan'ın kesinlikle bunlardan hiçbir bilgisi yok, haberi yok. Yani kimse tabii yani yapmaz, kesinlikle böyle şey yapmaz.
Yapmaz da zaten, ben çok iyi tanıyorum.
Ben bunları delilli, ispatlı şekilde Zihni Başkan'a, gerekli kişilere ispatladım.
Zaten Zihni Başkan'ın sürme yetkisi de yok. Yani bir de o konuda başka konu.
Yani kurum yöneticileri konuya vakıf olur, bir mesele varsa onunla ilgili gerekli tabii ricacı olur, yapar.
Hı? Ricacı olur.
Gerekeni yapıyorlar zaten kurum yetkilileri ama kendisi siyasi gücünü kullanarak bir elimde sendika, işte bir elimde kadın kolları yürütme kurulu üyesi, yani bunu her seferinde bıçağımın iki yüzü de benim keser diye insanlara şu an kurumlar içerisinde terör estiriyor.
Sendika üyeleri bu konular hakkında ne düşünüyor?
Neler düşünüyor? Herkes itici buluyor. Eskişehir'deki üyelerimiz bu kadından kesinlikle kurtulmak istiyor. Ben genel merkezimize şöyle bir çağrıda da bulunmak istiyorum. Lütfen Eskişehir, Ankara, yani kısa bir mesafe, 2 saatlik bir yol. Kendilerini davet etmek istiyorum.
Hızlı trenle 1,5 saat.
Yani kendilerini davet etmek istiyorum. Buradaki meseleleri yakından görmelerini, şahit olmalarını istiyorum. Üyelerimizle gerekirse birebir, bireysel bir şekilde konuşmalarını talep ediyorum kendilerine. Bu üyelerimizin de isteği bu arada. Dediğim gibi daha süregelen şahsımla ilgili bir iftirada bulunmuştu. Ben Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde başhekimlikte Kendisiyle karşılaştığımda bunun hesabını sormak istedim. Benim HDP'lilerle aynen benim HDP'lilerle kol kola yürüdüğümü söyledi.
Bir gerilim mi çıktı? Var mı böyle bir şey?
Ya kesinlikle böyle bir şey yok. Böyle bir şey iddia ediyorsan eğer bunu ispatlamak zorundasın. Ve beni linç etmek zorundasın yani.
Zaten hukuken şeydir yani, bir iddia varsa ortada iddianın sahibi ispatlamakla yükümlüdür.
Tabii ispatlamakla mükelleftir. Ben kendisine şunu söyledim. Bunu ispatlaman gerekiyor. Onurlu bir mücadele vereceğiz. Bana bu şekilde çamur atman beni yıpratamaz. Toplantılarımı engellemeye çalışman beni yıpratamaz. Biz Eskişehir'de üyelerimizle birlikte Özsağlık İş Sendikası olarak tek vücut olmuş durumdayız. İftiranın ben hesabını sorarken onurlu bir şekilde mücadele edeceğiz ve sonunda ne olacak hep birlikte göreceğiz. O yüzden kendisini bu şekilde uyarmama rağmen daha sonrasında bana ben seni işte acil servisten tanırım, ne bileyim işte seni iyi bilirim, ben yok yok, genel başkanım tam tersi, genel başkanıma ben durumu izah ederim, istersen başkan yardımcısı olarak benimle çalışıyor, ben seninle çalışmak isterim diye beni ekarte edecek.
Atar gider mi yaptı?
Sözde ben kabul etsem başkan yardımcısı beni ekarte edecek ama ben kendisine söyledim. Benim bakış açım, sendika anlayışım, üyelerimizle yapacağım projeler, benim anlayışım, bakış açım, siyasi hiçbir şekilde ona benzemiyor.
Yani madem siz HDP'lilerle kol kola yürüyorsunuz, niye başkan yardımcılığı teklif ediyor?
Ben kabul etmedim.
Demek ki yalan.
Tabii ki yani kendiyle çelişiyor ve sonra bunu da üyelerimize yalanladı. Ben temsilci arkadaşlarımız da şu an yönetimde bulunan temsilci arkadaşlar da bu deprem konusuyla alakalı dekont istemesinden dolayı insanlara, üyelerimize cevap veremiyorlar. Akif Bey, yolda yürüyorum.
Evet.
Hastanenin kurumunun içerisinde yürüyorum. İnsanlar önüme geçiyor. Yani böyle biz artık bu kadından kurtar diye. Türk İş'ten ASB'de üyelerimiz kalmadı.
Anladım. Güç kaybediyor yani.
ASB'de büyük kayıplarımız var. Sürekli güç kaybediyoruz. Eskişehir'in, siyasilerin yani dediğim gibi siyasi gücünden sürekli bahsediyor ama şimdi bir kişiye bir yük yapabileceğini düşünerek yüklenebilir. Ama bu yükü taşıyıp taşıyamadığınız size bağlıdır. Referans olunabilir. Ama referans olduktan sonra kişinin kendi sorumluluğunda ve kendine aittir. Yani bunu beceremiyorsa referans olmanın bir anlamı yok. Ben referansları kimlerse, yani devletimize, milletimize hizmet eden yöneticilerimiz olduğunu düşünüyorum. Onlara da buradan seslenmek istiyorum.
Evet.
Gelsinler, kurumlara geçsinler. Üyelerimiz neler söylüyor? Yaptığı icraatları falan herkes görsün. Ama dediğim gibi referans olunabilir ama kişinin kendine aittir. Taşıyıp taşıyamadığına, bu rolü üstlenip üstlemediğine, becerebilip beceremediğine aittir. Maalesef Eskişehir'de böyle bir durum söz konusu. Onun haricinde bizim genel hak iş binamızın sürekli kapıları kapalı. Toplu sözleşme zamanımız geliyor. Temsilcilerle bir toplantı yok.
Promosyon aldınız mı?
Promosyonumuzu aldık.
Hı. Ama o bu başkanla alakalı bir şey mi yoksa genel bir şey mi?
Girişimler sonucunda promosyonumuzu aldık. Yok değil. Genel olarak bir şey. Hem memuru hem işçi.
Hak işle alakalı bir şeydir o büyük ihtimal.
Tabii ki hem hak iş hem de Memur Sen'le alakalı gerekli girişimler sonucunda promosyonumuzu aldık.
Anladım. Mevcut başkanın çalışmalarından memnun musunuz diye soracaktım ama yarım yamalak başladınız, siz de sormuş olayım.
Mevcut <laughs> başkanın çalışmalarından ben dahil kimse memnun değil. İşçilerimiz bu konuda çok müzdarip. Dediğim gibi işçiler bu kadından kurtulmak istiyor. Türk İş'ten veya ortada kalan personel arkadaşlarımız bizleri bekliyor. Genel merkezi takip ediyor. Eskişehir yönetimini kesinlikle baz almıyor. Bizleri bekliyor. Genel merkezimizi takip ediyor dediğim gibi. İnşallah yönetime gelirsek daha çok kazanımlar olacak. Şeffaf bir şekilde ekibimizi, yönetimimizi kurup eş dost arkadaş bazen zarar verebilir. Kim bu işte daha tecrübeliyse, birikimliyse, donanımlıysa bunlarla yol yürümek istiyoruz. Bu arkadaşlarımızla yol yürümek istiyoruz. Güzel, şeffaf bir yönetim kurup girişimci bir yönetimle üyelerimize hizmet etmek istiyoruz.
Seçim tarihi belli mi? Ramazan ayı içerisinde olur mu?
Seçim tarihi şu an için dediğim gibi açıklanan net bir tarih yok. Yani beklenti Nisan'ın sonu veya Mayıs'ın ilk haftası gibi
Beklenti ne? 21 Nisan'da bayram var. İşte bir 20 Nisan'ın ilk 20'sinde falan.
olabilir diye düşünüyorum.
20 gün içerisinde.
Nisan'ın sonunda falan olabilir diye düşünüyorum.
Bayramdan sonraya kalır o.
Yani Allah'tan hayırlısı. Ben onurlu bir şekilde mücadelemi sürdürmeye devam edeceğim. Burada işçilerimizin sesi olmaya devam edeceğim. Elimden geleni yapacağım. Takdiri genel merkezimize bırakacağım.
Siyasete bulaşmadan.
Yani çok da tabii siyasete bulaşmıyorum. Çünkü sendikanın siyasetle, yani siyasete ve hiçbir siyasi görüşe önem vermemesi gerekiyor.
Ya üyeleriniz içinde CHP'lisi de vardır, İYİ Partilisi de vardır, AK Partilisi de vardır, MHP'lisi de vardır, Zafer Partisi vardır.
Üyelere hizmet etmesi gerekiyor. Tabii ki kesinlikle var. Kesinlikle. Yani bu anlayışla devam etmek gerekiyor. Siyasi görüşe önem vermemek gerekiyor sendika konusunda.
Evet. Sendika işi siyaset üstü diyorsunuz yani.
Tabii ki kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum.
Sevgili Çetinkaya, vaatlerinizi sormak isterim.
Yani vaatlerimiz her şeyden önce telefonlar açılacak. Yani şu an biz kendimize ders çıkartıyoruz, örnek çıkartıyoruz. Üstüne artı koyuyoruz. Telefonlarımız her zaman açılacak. Telefonlar açılmıyor. Hiçbir temsilci, il başkanı, şu an mevcut başkan telefonları açmıyor. Sahada sadece siyasi gücünün bayrağını sallıyor. İnsanları tehdit ediyor. İl başkanlarının, AK Parti il başkanının ağzından konuşuyor. İnsanları ne bileyim işte birçok kez
Güç zehirlenmesi mi yaşıyor?
tabii güç zehirlenmesi yaşıyor, öyle söyleyebiliriz. Bizim amacımız girişimci bir ruhumuz olacak her zaman. Hizmet anlayışı, hak iş binamız açık olacak. Oraya aidat ödüyoruz. Kira ödüyoruz.
Zam yapacak mısınız aidatlara?
Yani aidat ödüyoruz binaya, hak iş binasına aidat ödüyoruz ama şu an kilitli bir şekilde duruyor. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra bir yönetim söz konusu. Üyelerimiz bundan çok şikayetçi.
Güç kaybeden bir Hak İş Öz Sağlık değil, güç kazanan bir Hak İş Öz Sağlık.
Tabii. Hoş sağlık olacağız. Şeffaf bir yönetim, eşle dostla arkadaşla değil de şeffaf bir yönetim kuracağız. Kim daha donanımlı, birikimliyse o arkadaşlarımızla yol yürüyeceğiz. Gerekirse kendi aramızda seçimler yapacağız. Temsilci belirleyeceğiz.
İşleyişi o şekilde sürdüreceğiz.
Buradan son olarak bizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çünkü genelde bizi izleyecek kitle biliyorsunuz üyeler, sendika üyeleri.
Hı hı. Yani üyelerimizin ben sesi, biz her zaman tek vücuduz zaten. Bütün kurumlarda ben toplantılarımı yapıyorum hepsiyle. Hepsinin gönlüne girmeye çalışıyorum. Neler yapabiliriz? Nasıl davranılması gerekir? Mevcut sistemin bize vermiş olduğu değer nasıl hissedilir? Bunlarla alakalı sürekli biz konuşuyoruz zaten. Ben her zaman çığırtkan olmaya devam edeceğim. Yani bu mevcut başkanın kendi çıkar ve menfaat gözeterek yapmış olduğu girişimlere engel olmaya hep birlikte devam edeceğiz. Dediğim gibi genel merkezimizi de biz buraya yardımcı, yönetim, genel başkan yardımcılarımızı, teşkilatlanmadan sorumlu başkan yardımcılarımızı herkese buraya davet etmek istiyoruz. Üyelerimize bireysel görüşme yapmalarını talep ediyoruz. İnşallah çok daha iyi olacak. ASP'leri kazanacağız. Yani yeter ki Eskişehir Özsağlık İş Sendikası olarak bu kadından kurtulmak istiyor. Yeter ki bu kadından önce bir kurtulalım. Derdimiz bu.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Evet, yanımızda Hak-İş Özsağlık Eskişehir Şube Başkanı, Şube Başkan adayı Ahmet Çetinkaya vardı.
Çok sağ olun. Evet.
Kendisiyle seçim sürecini konuştuk da dinliyoruz.
Akif Bey, çok özür dilerim. Bu arada bir şey söylüyorum. Dediğim gibi 70 milyon lira arkadaşlar Özsağlık İş Genel Başkanımız paylaşımda bulundu. Bağış yaptığını dile getirdi ama ben bir tane dekont görmedim. İşte samimi yaklaşım bu.
Zaten bir elin verdiğini öteki el görmeyecek diye biliyorsunuz hadis var.
Kesinlikle.
Yani 70 milyonu bile söylemeseniz yeri vardı bence.
Kesinlikle. Ya yeri vardı, evet. Kesinlikle.
Evet, Hak-İş Özsağlık İş Sendikası Eskişehir Şubesi Başkan Adayı Ahmet Çetinkaya ile birlikteydik. Güzel bir söyleşi oldu. Vaatlerinden bahsetti, şu anki gidişatı değerlendirdi. Kendisi deprem bölgesinde yaptığı çalışmaları anlattı. Manevi çalışmalarını anlattı. Çünkü maddiyata biz girmeyiz. Bizim kuralımız bu. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.